Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric sevgilisi ve sevgilisinin abisiyle böyle görüntülenmiş ve onların bu fotoğrafı magazine sunulmuş. Arkadaşlar, Erkan Meriç ve Erkan Meriç'in sevgilisi diye bir kızla, yani arkadaşıyla fotoğrafı magazinde yayılmış ve sevgilisi diye bir başlıkla paylaşılmış. Erkan Meriç bu fotoğrafı gördüğün zaman çok kızdı ve artık onun hakkında yalan haberler yapılmasını istemediğini belirtti. Bu kadar da olmaz artık, özel hayatıma karışmayın, benimle ilgili de yalan haberler yapmayın dedi. Arkadaşlar, biz de Erkan Meriç'in dediği gibi artık yalan haberlerden bıktık ve yalan istemiyoruz diyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.